Büyümek. Eskiden kulağa ne kadar güzel gelirdi. Bir gün büyüyünce her şeyin anlam kazanacağını sanırdım. Sanki hayat bana zamanı beklediğimde kapılarını açacaktı. Ama meğer büyümek sandığım kadar aydınlık bir yol değilmiş. Bazı kapılar hiç açılmıyor, bazıları ise açıldığında içinde sessizlik fışkırıyor. Çocukken dünya daha kolaydı. Birine güvenmek düşünmeden olurdu. Kırılmak kısa sürerdi ve affetmek için neden aramazdık. O zamanlar bir şeyin güzel olabilmesi için karmaşık olması gerekmiyordu. Bir gülümseme yeterdi. Bir ses, bir bakış, bir umut. Şimdi fark ediyorum. Büyüdükçe güzellik değil, şartlarımız artıyor. Ve şartlar çoğaldıkça hiçbir şey eskisi kadar saf kalmıyor. Büyüdükçe fark ediyorsun. İnsan bir şeyleri anlamaya değil, kabullenmeye evriliyor. Bazı duygular geçmiyor, sadece yer değiştiriyor. Kırılganlıklar sönmüyor, sadece sessizleşiyor. Artık her şeyin bir zamanı olduğuna inanmıyorum. Çünkü bazı şeyler hiç olmuyor ve olmaması da bazen bir cevaptır. Büyümek, bir şeyi elde etmek değil, onun eksikliğini kabullenmekmiş. Kaybetmeden anlamıyorsun. Sevmenin değil, vazgeçmenin de bir biçimi varmış. Şimdi dönüp çocukluğuma bakıyorum. O haliyle gurur duymuyorum ama onu özlüyorum. Çünkü o halim hala inanıyor. İyiliğe, masumiyete, mucizelere. Ben artık inanmıyorum demiyorum ama sadece inanmanın nasıl bir şey olduğunu unuttum. Ve galiba büyümek, bir gün fark etmeden içindeki çocuğun sesini duymamaya başlamaktır. Büyümek sandığım gibi değilmiş.